Son dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hasta olduğu ve Karadağ ziyaretinde kalp krizi geçirdiği konusunda söylentiler var. Bu söylentilerse bazılarını fazlasıyla sevindirmişe benziyor. Ama öyle hemen sevinmesinler. Çünkü bu ülkede Erdoğan'ın yerini alacak ve davasına sahip çıkacak milyonlarca yiğit insan var. O kadar çaresizler, o kadar acizler ki Cumhurbaşkanımızın ölmesinden medet umuyorlar. 20 yıldır hiçbir seçimi kazanamayanlar, kumpaslarla ve darbelerle başarılı olamayanlar tek çözümü Erdoğan'ın ölmesinde buluyorlar. Hatta bazı FETÖ'cü YouTube kanalları Erdoğan'ı devirmek için farklı farklı dedikodular ortaya atıyorlar. Neymiş? Hulusi Akar Erdoğan'ın hastalığını bahane edecekmiş ve Erdoğan'ı devirecekmiş. Neymiş? Süleyman Soylu'nun, Hakan Fidan'ın falan filan Erdoğan'ın koltuğunda gözü varmış. Böyle saçma sapan dedikodularla Cumhurbaşkanımızı yıpratmaya çalışıyorlar. 60 yaş üzeri her insan ufak veya büyük çaplı hastalıklar geçirebilir. Cumhurbaşkanımızın da dedikodulardaki gibi bir hastalığı olabilir veya olmayabilir. Ama bu hastalık üstünden Erdoğan'ı ve ona inanan milyonlarca insanı yıpratmaya çalışmak acizliktir. Erdoğan'ın karşısına sürekli farklı kişiler çıkararak Erdoğan'ın gücü karşısında başarılı olamayanların umduğu tek şey bu hastalık meselesi kaldı. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanımız son dönemde canlı yayınlarda yaşadığı sıkıntılarla gündeme geliyor. Canlı yayınlarda hastalık belirtileri veren Cumhurbaşkanımızın bazı hareketleri hakkımızda söylentilere neden oluyor. Cumhurbaşkanımızın elbette büyük veya küçük bir hastalığı olabilir veya hastalığı yoktur ama çok çalıştığı için yorgundur. Bunu elbet herkes bilemez ki zaten bilmemesi gerekir. Cumhurbaşkanımız hastaysa bile bunu dillendirmek ülkemize zarar verir. İşte bazı man kafaların anlamadığı bu. Sürekli farklı iddialarla ülkemizin Cumhurbaşkanını yıpratmaya çalışıyorlar. Mesela geçenlerde gazeteci Emre Olur, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın rahatsızlandığı için Karadağ ziyaretini yarıda kesip Türkiye'ye döndüğünü ileri sürdü. Emre Olur, sosyal medya hesabından Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili dikkat çekici bir iddiayı gündeme getirdi. Olur, Erdoğan'ın 28 Ağustos tarihinde ziyaret ettiği Karadağ'da kalbinden rahatsızlandığı için ziyareti yarıda bırakıp Türkiye'ye dönmek zorunda kaldığını söyledi. Twitter hesabındaki paylaşımda Olur, Sayın Erdoğan'ın Karadağ programını yarıda kesip Türkiye'ye dönmesi kafamda bir soru işareti oluşturmuştu. Erdoğan'ın Karadağ'da kalbinden rahatsızlandığını, hastaneye yatırılması gerektiği düşünülerek özel bir hastanenin bu durum için ayarlandığını öğrendim. Geçmiş olsun, ifadelerini kullandı.
Tabi bu haber doğru mu yoksa dedikodu mu bilmiyoruz. Resmi bir açıklama henüz gelmedi. Ama Erdoğan bu ziyaret sonrası 30 Ağustos Zafer Bayramı etkinliklerine katıldı ve durumu gayet iyiydi. Saadet lideri Temel Karamollaoğlu da geçtiğimiz günlerde konuk olduğu Habertürk yayınında Erdoğan'ın hasta olduğunu söylemişti. Bunun artık konuşmasına ve yürümesine yansıdığını dile getirmişti. Ekşi Sözlük'te bu kalp kriziyle ilgili yapılan yorumlarsa gerçekten üzücü. Mesela bir kullanıcı demiş ki, ölmemesi lazım. Ölürse kahraman olur. Önce seçimi kaybetmeli. O kaybetme duygusunu bizler de kazanma duygusunu yaşamalıyız. Sonrasındaysa dosyalar açılmalı. Ölme lütfen. Bir diğer kullanıcı ise şunları söylemiş. Haber gerçekse kendisine tez şifa diliyorum. Yok öyle bizi bırakıp kaçıp gitmek. Daha seçim kaybedeceksin. Sonra Allah kerim. İşimiz çok reis, çekip gitmek yok. İşte bunlar gerçekten iğrenç yorumlar. İşte bu insanlar Erdoğan'ı sürekli ülkeyi bölmekle, insanları kışkırtmakla ve halkı kinciliğe teşvik etmekle suçlayan insanlar. Şimdi soruyorum, sözde halkı kin ve nefrete teşvik etmek isteyenler sizler misiniz yoksa bizler miyiz? İşte bu kadar alçaksınız. Erdoğan'a kin ve nefretle bakan sizlersiniz. Biz örneğin Kılıçdaroğlu'na veya Ekrem İmamoğlu'na kin veya nefret beslemiyoruz. Kılıçdaroğlu veya İmamoğlu'nun ölmesinden medet ummuyoruz. İnşallah Kılıçdaroğlu geberir gibisinden cümleler asla kurmuyoruz. Gözünüzü öyle bir kin bürümüş ki ülkemizin Cumhurbaşkanı'nın ölmesini istiyorsunuz. Ben kendi adıma konuşayım, ülkemizin başına Kemal Kılıçdaroğlu gelse ben asla şu adam ölse de kurtulsak diye bir cümle kurmam. Çünkü o adamın arkasında da oy vermiş milyonlarca insan var ve onun da ailesi ve sevenleri var. Birinin ölmesinden asla mutlu olmamalıyız. Hele ki bu kişi devlet yönetimindeki bir kişi ise. Şimdi bir de çıkmışlar sürekli AK Parti içindeki kavga falan deyip Cumhurbaşkanımızı kışkırtmaya çalışıyorlar. Parti içinde kavga olduğunu herkes tahmin edebilir. Ama AK Parti'ye gönül veren kimse Cumhurbaşkanımızı deviren bir AK Partiliye oy vermez. Hatta Cumhurbaşkanımızdan sonra gelecek olan kişinin öyle biri olması gerekir ki en az Erdoğan kadar güvenilir olsun. Erdoğan'dan sonra kimin geleceği elbette önemli. Ama burada isim vermek doğru olmaz. Çünkü Cumhurbaşkanımız hala ayaktayken bunları konuşmak, Cumhurbaşkanımızın yakında öleceğini kabullenmek demektir. Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımız son nefesine kadar bu devlete hizmet edecektir. Ve bıraktığı yerden bayrağı bir başkası devralacaktır. Ve dedim ya, hemen sevinmesinler. Çünkü yerine gelecek kişi de hem FETÖ'yle, hem PKK'yla, hem İsrail'le, hem de Amerika'yla sonuna kadar mücadele edecektir.
Şimdi sizlere Yeni Akit yazarı Ali Akben'in Cumhurbaşkanı Hasta Yalanı başlıklı yazısını aktarmak istiyorum. Kökü dışarıda azgın azınlığın son günlerde ağzındaki bakla bu. Eveleyip geveliyorlar. FETÖ'cüler de bir zamanlar Cumhurbaşkanı'nın hasta olduğunu ve ölümüne sayılı günler kaldığını etrafa fısıldamış ve bayağı bir taraftar da toplamışlardı. Bu iddianın sahiplerinin bir kısmı şimdi hayatta değil. Rahmetli Özal, kendisine suikast girişiminde Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır demişti. Hafızayı beşerin nisyan ile malüllüğü evrensel bir gerçeklik. İşimize gelmeyen şeyleri daha çabuk unutmamız ruh sağlığımız için belki de gerekli. Ancak beklenti içine girdiğimiz ve olmasını arzu ettiğimiz şeylerle ilgili de kendimizi doğrulatmak için olmadık yollara başvurabilir ve inadı minat der ve gerçeklerden uzaklaşıp hayal alemine dalarak düşünceyi hezeyan boyutuna taşıyarak ruh sağlığımızı bozabiliriz. Hekimlik, şerefli, kutsal, hikmetli ve sanatsal bir meslek. Tıbbiyeden doktor olarak çıkar ve zamanla kazandığı tecrübeler onu hekimlik makamına çıkarır. Hekim, hastaları ve hastalıklarıyla ilgili ulu orta, sağda solda konuşamaz. Mesleki yaşanmışlıkların sırlarıyla dünyasını değiştirir. Hekim olanlar bunun ne anlama geldiğini bilir. Gelelim Cumhurbaşkanı'nın hastalığı meselesine. Cumhurbaşkanı'nı dün Bosna Hersek gezisinde hastalık dedikodularıyla ilgili yakinen izledim. 40 yıllık hekimim. Duruşunu, yürüyüşünü, gazetecilerin sorularına verdiği cevaptan tutun da evladı Fatihan'la hemhal olmuşluğuna kadar. Gözlemlediklerimde hastalık namına bir şey yok. Yürüyüşünden anlam çıkaranlara da söyleyeceğim tek şey, nasıl parmak izi her kişiye göre tek ve özelse, yürüyüş de aynı şekilde özeldir. Cumhurbaşkanının hastalığı diye arama motorlarına yazdığımda çıkan sonuçlara bir göz attım ve bu kadarı da olmaz dedim. Ne beyin tümörü kalmış, ne sara, ne de şeker koması ve psikiyatrik hastalıklar. Hepsini uhdesinde barındıran bir cumhurbaşkanı portresiyle karşı karşıyasın. Akıl gittiğinde zekanın insanı savurduğu yerde ne ararsan var. Buna inanan bir sürü de sureti insan var. Kabak tadı veren çatlak seslilerin ve işkembeden atıp tutanların argümanları bunlar. Cumhurbaşkanı hasta değil, yorgun, bu kadar yoğun mesai yapmamalı. Sağlığıyla ilgilenen meslektaşlarımız daha fazla yorulmaması için çalışmalı ve mesai sarf etmeli. Hiçbir insan bu kadar yoğun ve zorlu bir yükün altında bu kadar süre sağlıklı kalamaz.
Bir gün düzenli uyumasak veya bir öğün yemeği atlasak ya da bir süre su gıdasını ihmal etsek bedelini hemen öderiz. Aksini düşünenler kendisinde deneyerek bu sonuca varabilir. Uyku gıdasıyla beslenmek belli bir yaştan sonra daha bir önem arz ediyor. Çünkü yaşla birlikte fizyolojik olarak dayanma gücü zayıflıyor. Cumhurbaşkanı için hasta kelimesini kullanmaktan çok yorgun demek daha doğru bir yaklaşım olur. Ülkemizin dört bir yanında çıkarılan yangınlar, doğal afetler yetmezmiş gibi şimdi de hayali hastalıklarla gündem oluşturmak ne gazetecilik ne de siyasette etik. Olsa olsa art niyet. Cumhurbaşkanının da bir insan olduğunu ve hastalanabileceğini düşünmek doğal, ancak buradan mal bulmuş mağribicilik yapmak en hafifinden insana saygısızlık. Yapmayın, etmeyin. Buradan da size ekmek çıkmaz. Dünyanın çivisinin çıktığı bir dönemde gece gündüz demeden devlet ve millet için çalışan kim olursa olsun başımızın tacı yapmamız gerekir. Cumhurbaşkanının geçmişte ciddi bir ameliyat geçirdiği doğru. Ancak buradan yola çıkarak sonu hiç de iyi olmayan temannaları soyu bozuk medyada alıp satmak en azından insana saygı açısından ahlaki değil.